Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte build a Boat nasıl beni bul görevi yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bu görevi seçmek için menüye gidiyoruz. Burada istekler diye bir yer var arkadaşlar. Yani görev orası arkadaşlar. Burada benim bul görevi var. Burada ışınlanma bloğunu 5 kez bul ve tıkla diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz buna. İlk önce arkadaşlar buradan bir tane <clears throat> şey bloğunu, bir tane jetpack almanız lazım arkadaşlar. Öyle çok kolay yapabiliyorsunuz. Jetpack bu arkadaşlar. Bunu burasına basarak tıklıyorsunuz ve alıyorsunuz. Bu şuradan alınıyor arkadaşlar. Buradan 350 altına alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunu tıklıyoruz. Konumlarını gösteriyorum arkadaşlar. Diğer yer burası. Arkadaşlar biraz kasıyor. Şöyle çıkabilirsem. Onu da tıkladık arkadaşlar. Diğer yer burası. Evet. Şimdi diğer yer burası arkadaşlar. Orada. Böyle jetpack'le çıkıyoruz hemen. Buna tıklıyoruz. Evet. Bu. Şimdi arkadaşlar diğer yeri göstermeden önce bir abone olabilir misiniz? Şimdi arkadaşlar bizim bu adadan çıkmamız lazım. Başka bir yere gideceğiz. Çünkü bu biraz uzakta arkadaşlar. Kim şöyle nerede? Arkadaşlar orada mı? Burada. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Buradan dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da zıplıyoruz arkadaşlar. Şu an yaklaştık arkadaşlar. Evet, buradan şurası arkadaşlar hemen. Hemen şu önümde bak görebiliyor musunuz? Burada asar bir şey var.
Evet arkadaşlar, bu görev 450 altın ve 25 tane tutkal veriyor. Evet, sonuncusu da buradaydı arkadaşlar. Bakın burada beni bul yazıyor. Böyle basıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Böyle. Bu arada bende biraz fazla kasıyor. Arkadaşlar bende gelmedi çünkü görevi yaptım. Görev yaptığımızda zaten bakın böyle bir tane tik çıkıyor. Diğer görevleri de yapmayı istiyorsanız arkadaşlar like atın. Video buraya kadardı arkadaşlar. Video bitti. Hadi bay bay.